Arkadaşlar, ben Hamza, videoma hoş geldiniz. Tanıtım videomda zaten size kendimi tanıtmıştım. Bugün sizlerle beraber savaş topu modunu oynayacağız. İyi seyirler. Evet. Takımım umarım iyi oynuyordur. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan. Bu arada hayır ya. Uzaklaştır, uzaklaştır. Ve diyoruz. Arkadaşlar bu arada videoda pek konuşamayabilirim. Odana oy, oyuna <laughs> odaklanıyorum biraz. Hı. Tekrar ay ne oluyor? Neyse arkadaşlar, internet de biraz kötü. Özür dilerim. Az önce de gol attık. Yemeyelim. Şöyle attım. Umarım eğlenirsiniz. Video izlersiniz. Gol yedik yok. İnternet biraz kötü. Özür dilerim onun için. Ve hmm. Ve çıktı. Şu an bir sıfır öndeyiz. Ama gol yiyebiliriz. Ve yedik. İnternet kötü olduğu için. Aslında onun için değil de çok abartmayayım. Ve hayır. Özür dilerim arkadaşlar. Ha? Arkadaşlar şimdi karakter değiştireceğim. Hangisini alsam? Ben e, şöyle almak istiyorum. Umarım iyi oynarız. Hmm. Biraz odaklanacağım. Onun için çok fazla konuşmayabilirim. Dediğim gibi.
Paslaştık. Ama atımcı atamadım. Evet. Ee, olsun, bir şey olmaz. İyi. Tik çok bomba atıyor. Şunu öldüremedim. Gol yemeyelim lütfen. Hayır. Boş kale. Ya. Hani pas vermedi. Ya. Olsun arkadaşlar ya. Hadi uzaklaştırmalıyım topu. Şu an bir sıfır yeniyorlar zaten. Hata yaptık. Ve bizde Spike var ama onlar daha güçlüler gibi. Hadi atsın. Atamadı. Ve attım mı? Attım. Gol. bir bir yaptık arkadaşlar. yirmi dördüncü saniyede. Atamasın. Kurtardım. Aa, uzaklaştıramadım ama. Sorun yok. Hadi koş koşun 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 koşun. Ver pas. Öldürdüm. Attım onu. Attım. Biraz doluydu. Neden onu attım ki? İnşallah. Tut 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 tut. Hareket yapacaktım. <laughs> Yapamadım. Gol yedik. Maalesef bu maçı da kaybettik. Az önce kazanmıştık ama sanırım unuttum ya. Şimdi savaş topunda sizle e, Jacky oynamak istiyorum.
Ee, bu arada bunlar benim arkadaşım. Onlarla da oynayabilirim. Ama tek oynayayım. Sorun çıkmasın. Burada ses az önce gıcırtılı geliyordu galiba. Onun için de kusura bakmayın. Hayır, ultisini atmasın. Attı. Ve gol attı bizim adam. Diğer Frank biraz kötü oynuyordu. Hı. Bunu da kazanabilirsek güzel olur. Adam oradan ne zaman çıktı? Savunuyorum. Bana pas verse. Pas pas. Evet, kendisi atmaya çalıştı. Şunu çekeyim. Çekemedim. Öldürdüm. O da beni öldürdü. Ta kurtulduğu son anda. Spark'la beraber doğduk. Gol atamadı. Hı-hı. Vuramadım. En azından çektim. bir sıfır öndeyiz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kulübüme de gelebilirsiniz. Kulübün ismi Mehmet Akif. Arkadaşlarımla kurduğum bir grup ve golü attım. Hareketle atmadım çünkü <laughs> sorun olabilirdi. Kazandık. Yıldız oyuncu alamadım ama güzel yani. Şimdi oynayacağım karakter kim olsa, ben de burada kim olsam sizce? Ben de burada şey bu mu alsam? Pem almak istiyorum. Arkadaşlar. Ve Dynamike ve bu. Diğer tanıtım videomu da izleyebilirsiniz. İzlemek istiyorsanız. Arkadan sesler geliyor olabilir. Öldüremedim ya. O adam gol attı. Ve ah be. Yapacak bir şey yok.
dokuz dakika olmuş bile. Bir on on bir dakika olunca videoyu keseriz. Yani kapatırız, <laughs> keseriz ne? Hayır ya. Atmasın, atmasın. Atamadı. Top bende sandım ilk. Ve maalesef. Neyse. Bugün biraz iki, dört maç attım. İki tanesini kazandık. İki tanesini kaybettik. Bir şey olmaz. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.